Defne tamam ağlama artık. Seneye daha fazla çalışırsın, bir daha girersin sınava.
Ya hepsini biliyordum. Cevap anahtarını kaydırdım. Yoksa hepinizden daha yüksek puan alırdım. Derste dinlediğim yetiyor bana.
Sen dersi mi dinliyordun Defne? Ay şu an desteksiz attın yani. İyi puan alamadın, soruları çözemedin diye yol yapıyorsun değil mi? Yemezler tatlım.
Ya sussana be anlayışsız gerizekalı.
Ya Defne tamam. Meral sen de üstüne gitme lütfen.
Aman iyi be. Hem bana ne Defne'den, değil mi? Neyse. Benim akşam partim var da gidip hazırlıklara başlayayım.
Ben de gelebilir miyim Meral?
Tavşan kostümü giyersen olabilir.
Neden? Kostümlü parti mi olacak? Ha?
Ay sen eziksin ya.
Sensin be o geri zekalı. Dilenci gibi yere oturmuşsun bir de bana laf sokuyorsun. Şu haline bak.
Ya Aleyna yeter ya, susun artık. Daha sınavdan yeni çıktık ya.
Selam gençler. Nerede benim aşkım?
Kardeşim Songül'ü görmedim ben hiç.
Nasıl? Aleyna ile aynı sınıfta sınava gireceğini söyledi bana.
Yo, bizim sınıfta yoktu.
Nasıl ya? Neden? Nerede ki?